MurTEK Dijital YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Apple'ın son modeli olan iPhone on üçü tanıtacağım. Kutu açılışını yapacağım en başta. İleriki videolarda bir detaylı bir tanıtım videosu da sizlerle gelecek. Bu kutu açılışı videosunda sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. iPhone on üçün beyaz rengini görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu aldık biz. Ee, hayırlı olsun. iki yüz elli altı gigabayt iPhone on üç. Şimdi kutu açılışına başlayalım. Evet. Kutumuz. Artık Apple'da adaptör çıkmıyor arkadaşlar. Beyaz renk iPhone on üç karşımızda. Evet, şöyle alalım yavaşça. iPhone on iki ile arasındaki farkları, iPhone on ikide kameralar alt altaydı. iPhone on üçte çapraz, e, yapılmış arkadaşlar. Arka kısım gördüğünüz gibi çok güzel camdan. Şurada L E D flash var. Apple logosu ortada arkadaşlar. Ön tarafı da yanda açma kapama tuşu var. Şu şekilde görüyorsunuz. Üstte hiçbir şey yok. Öbür sol tarafında ise ses açma kapama, e, tuşlarıyla zil kapama ve açma tuşu var. Ve hattımızı buraya takıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi yavaşça açalım. Şu sesi, sesi yapalım. Evet arkadaşlar, mükemmel bir görüntü gerçekten. iPhone on üç. Gerçekten çok hafif arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi biz bunu koyalım yerine. Kutunun içerisinden kablosu çıkıyor. Şarj kablosu. Adaptörü ayrıyetten, e, satın alıyorsunuz arkadaşlar. Apple'ın adaptörünü almanızı öneririz. Çünkü orijinal ürünler gerçekten telefonu, e, hem uzun süreli kullanmanıza hem bataryasının ömrünü uzun gitmesine yardımcı oluyor. Kablosu burada. Şimdi, e, geldik kullanım kılavuzu, e, aparatlarına, iğnesine. Şuradan hattı çıkarmak için iğne çıkıyor arkadaşlar. Logosu.
Evet arkadaşlar, kutu açılış videosunu bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Detaylı inceleme videosu için e, sizlere e, ileride tanıtım yapacağım tekrardan. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.